Ben video çekiyorum bak.
<laughs> Abla ya. Ne anneciğim?
Olsun.
Niye bu kadar yedek yedin?
E ne yapayım?
Olmaz bir şey yapmam lazım.
Daha motor çalışmıyor.
Olmaz. Bir şeyler yapmam lazım.
Kaç!
Ay ne ben yavaş
Az dur, daha işim var. Az bir de.
Ama ben nasıl korkuyorum?
Korkma, ben buradayım. Sana yollayacağım hadi hadiye.
Geldi.
Bak şurası da doldu, gördün mü? Orada doldu. Biraz yardım et bari. Ağlayacağım.
Ben niye bu kadar yedek yedim ya?
Sen niye kendini çekiyorsun?
Benim kanalım var, video kanalım.
Atma her yere.
He?
Ben de çıkıyorum arada.
Yok sen çıkmadın, bir şey olmaz.
Çıkıyorum ama ne kanalı?
Şöyle. Burası da dikim yeri, tekstil. Sen Orluk'ta mısın? Ayten. Ayten. Öğle paydasındayız. Ay dinleniyoruz. Yorulduk tabii. 5. kata yukarı çıkıyorsun yemek yemeye. Ta 5. kat 4 çayına çıkmıyorum. 4 çayına dayanamıyorum merdivene çıkmaya. Asansörü kullandırmıyorlar. Ne yapalım? Sen kullanıyorsun hepsini önce biniyorsun. Heh, görümcemden kar yapıyorsun değil mi? Uyanık kadın. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. Kesimhane burası. Burada dikiliyor. Alt katta. Ay, aşağı 5 katlı. Nasıl dikimhane? Tek reisi bıraktıydı. İyi kötü sen vardın, sana gidiyor. Merhaba. İyi akşamlar arkadaşlar. Hatunlar. Kardeşlerim nasılsınız? İyi misiniz? Vallahi video da atamıyorum da. İşten gidiyorum. Bir de çok yoruldum. Sabah 8'de işbaşı. Tek saat öğlende bir 45 dakika. Ama inan ki şu anda bir çay içesim var, bir çay içesim var. Çünkü 4 çay var ama ta 5. kat. 5. kata doğru çıkmaktansa asansör de kullanamıyoruz. Asansör yasakmış kullanmak.
Ondan sonra çok yoruldum. Eve gidip kendime önce duş atmam lazım. Çok sıcak. Ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. İdare edeceğiz. Vallahi her gün bir tane ağrı kesici içiyorum. Ağrı kesiciyle çalışıyorum. Allah büyüktür. Kurban oldum. Allah'a devam. Diyorum Allah'ım ne olursun. Biraz daha. Biraz daha şu şey kartlarımın taksidini ödeyeyim. Ondan sonra biraz aralıklı dinlenirim diye düşünüyorum. Yarın gitmeyeceğim. Teyzuşum gelecek. Vallahi teyzuşum annemden kalan tek hatıram. O da hastaydı, gelemedi. Bir sene, 1,5 sene falan var yanıma gelmeyeli. Aslında bu akşam, bugün gelecekti. Ben işe gidiyorum diye dedi, yarım kalma dedi. Ben dedi cumartesi akşamı geleyim dedi. Gelecek. Yarın gelecek, bir akşam yatacak. Hasret gidereceğiz. Bir teyzem var, annemin kardeşi. İki tane erkek kardeşleri var, dayılarım var ama görüyor musunuz derse hiç. Yani hiç akrabalık denen bir şey yok yani. Ne geliyorlar, ne gidiyorlar, ne arıyorlar, ne soruyorlar. Bilmiyorum. Canları sağ olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Allah ömürlerini uzun etsin, ne diyeyim. Onlar bizim büyüklerimiz yine de. Hiçbir şey diyemiyorum. Hem gideyim hem yürüyeyim. Biraz iş yerinde de çektim azıcık. <laughs> Gizli gizli çalışırken. Belki bir şey söylerler yasaktır diye söylemek şey yapmadım, çekmek istemedim. Ha, bir de bugün biraz üzgünüm. Yıllardır kuzenim vardı. Can dostum, arkadaşım. Halamın kızı. O da Bulancak'tan ev yaptı. Kızı da burada çalışıyordu. Ay bu ne ya? Allah, ne kadar şey. Trafikte allak bullak cuma ya. Onu şimdi biraz oraya uğrayacağım 5-10 dakika. Onu yolcu edeceğim. Yarın gidiyorlar. İnan ki ben üzülüyorum. Onu çok şey yapıyordum. O benim ne bileyim orada görüşmesem de orada oldu. Evimiz yakındık yani birbirimize. Gittiği gitmese de yani birbirimizi yanına gidemesek de şey oluyordu. O benim orada bir arkam, bir dostum oluyordu ama çok üzüldüm ama yapacak bir şey de yok. Tabii ki köy Bulancak'a taşınıyor. Bulancak güzel yer. Çok güzel de evleri var. Yaptırdılar. Allah mutluluk versin. Daha ne diyeyim ya. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şimdi onu uğurlamaya gideceğim sabah. Yarın sabah erken saatte çıkacaklarmış da.
Hem gideyim hem de size dedim bir video atayım bakayım. Şey yapayım. Aa, bir de Birsen Hanım'a buradan çok teşekkür ederim. Almanya'dan bir izleyici, Almanya'da yaşıyor. Birsen Hanım, hediyen gelmiş. Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim. Allah daha bol kese versin. Elime geçmedi ama Melek beni aradı. Ondan sonra dedi böyle böyle her kedi gördüğümde, her şey gördüğümde aklıma sen geleceksin. Bunu da unutma. Hayrın kabul olur inşallah. Umarım sokak hayvanları için yaptığım bu destekten dolayı seni tanımasam da seviyorum. Kendine iyi bakmanı diliyorum. Allah izin verirse inşallah Türkiye'ye, İstanbul'a geldiğin zaman da umarım bir gün görüşürüz. Ne diyeyim? Ay nasıl ya? Akşam oldu, akşam hala sıcacık. Güneş geçmedi. Hah, şöyle bir geçeyim. Telefonum kapalıydı, onu açtıracağım şimdi de. Açtırayım, eve gideyim. Önce kuzenime uğrayayım, sonra eve gideyim. Bakalım. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Vallahi belli bir yaşta da çalışmak zormuş gerçekten. Ama ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Of, nefes alayım böyle. Nefes böyle geze günelik gideyim. Bayağı da yürüme var ama. Bayağı bir yürümem var. Şuradan kardeşim de ameliyat oldu. Özgür Meleğin eşi. Burnundan inan ki fırsat bulup da inan ki 2 gündür arayamadım. Nasıl? Gerçi Melek'le konuştuk, sorduk ona da iyi biraz dedi. Tamponunu aldırdı dedi. Allah sağlıklı, sıhhatli ömür versin. Ne diyeyim. Ay.
Yanında. Tuvalete gittiler de.
Ana Cazibe sen gidiyor mu?
Ne diyorsun?
Ana benim çocuğum gidiyormuş ya. Sen nereye gidiyorsun beni bırakıp da? Anam benim kuşum gidiyormuş. Çocuğumu çekeyim güzel.
Çek anam çek.
Cazibe. Cazibe. Gel. Bir tane şey Birsen Hanım diye biri var YouTube'dan bana 150 euro yollamış sokak kediler için.
Ha.
Diyor sene dedi onları seviyorum dedi. Ben dedi sırf dedi onu diye dedi. Şey de aradı beni Melek de.
Ha, ne zaman geliyor?
Şey dedi yok o okul dağılınca Temmuz'un 8'inde falan gelecek de.
Sen ne zaman geleceksin köye?
Ben de Temmuz sonuna doğru anca gelirim. Yok Temmuz'un 15'inden sonra falan gelirim belki.
Ha.
Ben bunu niye böyle tutayım ya?